Merhaba arkadaşlar. Yeni başlığımız grafik problemleri. Arkadaşlar grafik problemleri çok önemli bir konu. Çünkü her sene 2 ya da 3 soru gelmekte bu konudan. Bizim de soru kaçırma gibi bir lüksümüz yok değil mi arkadaşlar? O yüzden bu konuya çok iyi çalışacağız. Anlaştık değil mi? Peki arkadaşlar, diyorsunuz ki hocam sorular çok uzun oluyor. Emin olun uzun soruların cevapları daha kısa arkadaşlar. O halde birinci maddemiz ne olsun? Gözümüz korkmuyor. Anlaştık mı arkadaşlar? O halde hemen konumuza başlayalım anlaştığımıza göre. İstatistik. Arkadaşım istatistik ne demekti? Biz belli konular hakkında araştırmalar yapıyoruz değil mi arkadaşlar? Ve bu araştırmalarımızı sayısal bir şekilde kağıda dökmek istiyoruz. İşte arkadaşlar biz bunları kağıda nasıl dökeriz? Daire grafiği şeklinde, çizgi grafiği şeklinde, sütun grafiği şeklinde ve tablo şeklinde biz bunları kağıda dökeriz. Okey miyiz? Daire dedik, çizgi dedik, sütun ve tablo dedik. İşte arkadaşım bizim problem kısmımız da buradan sonra başlıyor. Tamam mıdır? Ne demiştik, her sene 2 ya da 3 soru geliyor. Bu da not olarak kalsın. İlk sorumuz arkadaşım tablo. Hemen sorumuzu bir okuyalım. 40 kişilik sınıfta yapılan bir araştırmada öğrencilerin interneti ne kadar kullanıldıkları sorulmuş. Alınan cevaplar tabloya aktarılmış. Anlaştık mı arkadaşlar buraya kadar? 40 kişilik bir sınıfımız var ve öğrencilere soruluyor ne kadar internet kullanıyorsun? Bunun sonucunda diyor buna göre yüzde kaçı 2 saatten fazla internet kullanmakta? Gelelim arkadaşlar tabloya. İnternet kullanımı diyor saat cinsinden kullanmayan 3 öğrenci. 0 ile 1 saatleri aralığında 19 öğrenci, 1 ve 2 saatleri aralığında 10 öğrenci, 2 saatten fazla 8 öğrenci. Bize ne demişti? Yüzde kaçı 2 saatten fazla demişti. Yani 8 öğrenciyi bulacağız değil mi arkadaşım biz? 8 öğrenci sınıfın yüzde kaçı? O halde arkadaşım sınıfın tamamı 40 kişi değil miydi? Biz tamamına %100 diyorduk. %100'ü 40 kişi ise arkadaşlar 2 saatten fazla olan 8 kişiydi. 8 kişi yüzde kaç yapar? Hemen buradan orantımızı kurduk. 800 eşittir 40x. Buradan arkadaşlar x eşittir ne gelir? 20. Yani arkadaşım %20'si 2 saatten fazla internet kullanmakta. Tamam mıdır arkadaşlar? Bakın cevabı çok kısa. Problemlerimizde arkadaşım grafik problemlerinde oran orantıyı sıkça kullanacağız. Tamam mı? Evet arkadaşlar, çizgi grafikleri. Gençler çizgi grafiklerini genellikle net sonucu olmayan durumlarda kullanırız. Ve bunu siz coğrafyada vesaire başka derslerde bile göreceksiniz. Artış azalış olan bilgileri arkadaşım biz çizgi grafiğinde kağıda dökeriz. Yani net o değil, devamlı her saat başı sonuçlar değişiyor örneğin. O gibi artma ve azalmalarda biz çizgi grafiğini kullanacağız. Not alalım o halde, artma ve azalmalarda kullanacağız diyelim. Azalmalarda. Peki arkadaşım bunun püf noktası neydi?
Arkadaşlar çizgi grafiğinde püf noktamız noktalardan yararlanmak. Unutmayalım. Ne diyelim buraya? Nokta. Peki arkadaşlar soruya geçelim. Soru üstünde daha detaylı bir şekilde ilerleyelim. Diyor ki bize şekildeki grafik bir esnafın yıllık ilk 6 ayına ait gelir gider miktarını göstermektedir. Tamamdır. Buna göre diyor esnafın önceden bir tasarrufu olmadığına göre 6 ay sonundaki borç veya tasarrufu nedir? Arkadaşlar peki borç veya tasarrufu dediğine göre soruyu anlayalım ilk önce. Toplam ne kadar geliri var? Toplam ne kadar gideri var? İlk önce onu bulmalıyız değil mi arkadaşlar? Geldim grafiğime, gelir diyor. İlk önce gelire bakalım. Arkadaşlar kırmızı ile olan gelirmiş. Noktalar lazım dedik bakın. Noktamız bu kısım ayı, bu kısım ise gelir gideri göstermekte bize. Tabloyu anladık. Birinci ayda arkadaşım geldim geldim. Benim gelirim ne kadarmış? 2 diyor. Peki hepsi neyi ifade ediyormuş? 100 TL'yi. O zaman burası 200 TL mi? Birinci ayda arkadaşlar gelirimiz birinci ayda 200 TL. Birinci ay. İkinci aya bakalım arkadaşlar, noktamızı koyduk. Neydi? Noktadan yararlanacaktık. Geldim buraya. İkinci ayımda gelirim 100 TL. Üçüncü ayımıza bakalım arkadaşlar. Geldim geldim. Üçüncü ayda 300 TL gelirim var. Dördüncü ayda arkadaşlar noktamızı koyduk. Karşısında ne var? 200 TL. Beşinci ayda arkadaşlar noktamızı koyduk. Karşısına bakıyorum. 200 TL. Altıncı aya bakalım arkadaşlar. Ne var karşısında? 400 TL. Beşinci ay 200'dür. Arkadaşlar bir bakalım toplam gelirimiz ne kadar bizim? 300, 600, 200 daha 800, 1000, 1400. 1400 gelirimiz var arkadaşlar. Şimdi de giderlerimize bakalım. Geldik buraya, yeşil olan gidermiş arkadaşlar. Birinci ayda giderim 100 TL. İkinci ayda giderim, noktamızı koyduk, karşısına baktık 100 TL. Üçüncü ayda giderimiz arkadaşlar şurası nedir? 200 TL. Dördüncü ayda arkadaşlar giderimiz, bakın yeşili bulduk, karşısına baktık 400 TL. Beşinci ayda giderimiz arkadaşlar 400 TL. Altıncı ayda giderimiz 400 TL. Toplayalım arkadaşlar. 200, 400, 800, 1200, 1600 TL giderimiz var. Arkadaşım gider gelirden daha fazla değil mi? O halde biz borçluyuz arkadaşlar. Ne kadar borçluyuz ona bakalım. 1600 eksi 1400 diyorum. Buradan arkadaşlar 200 TL borçluyuz. Var mı sıkıntı? Üçüncü sorumuzdan devam edelim arkadaşlar. Diyor ki grafik bir aracın hız zaman değişimini göstermektedir. Bu aracın 10 saatin sonundaki ortalama hızı saatte kaç kilometredir? Arkadaşlar ilk önce soruyu anlamamız lazım. X eşittir V çarpı T. Yol, hız, zaman formülü. Değil mi arkadaşlar? Bunu hepimiz biliyoruz. Buradan hızı çeksem X bölü T eşittir hız mı oluyor arkadaşlar?
Bizden ne istiyordu? Ortalama hızı istiyordu. Bakın biz hızı kendi bilgilerimizden bulduk. Ortalama hız diyorsa arkadaşım demek ki birden fazla yol, birden fazla zaman mı vardır arkadaşlar? Bir şeyin ortalaması isteniyorsa. O zaman ne diyelim arkadaşlar? Toplam yol bölü toplam zaman eşittir hızımızın ortalaması. V orta diyelim. Tamam mıyız arkadaşlar? O halde bana yol lazım şu an. Geldim buraya. Grafiğimizi bir anlamaya çalışalım. 0 ve 4 saatleri arasında 4 saat var değil mi arkadaşım? Bu 4 saat boyunca bu arkadaş sabit hızla mı gitmiş? Yani birinci saatte 60 kilometre, ikinci saatte 60, 3'te 60, 4'te 60. Yani arkadaşım 240 kilometre mi gidiyor? Bakın formül şuydu. X eşittir V çarpı T. Hızımız 60. Kaç? Aralığımızda 4 saat var. Çarpı 4 diyorum. Buradan hızımız arkadaşlar 240 oldu. Tamam mıdır? Geldim buraya arkadaşlar. Yani buradan yolumuz arkadaşlar 240 kilometre oldu. Onu bir düzeltelim. 4 ve 6 saatleri arasında 2 saat var değil mi arkadaşlar? 2 saat boyunca sabit hızla gidiyor ve hızımız 80. O halde ne diyorum? 80 çarpı 2 eşittir 160 kilometre. Geldim buraya. 6 ve 10 arasında arkadaşlar 4 saat mi vardır? 4 saat boyunca bizim arkadaşımız sabit hızla gidiyor ve hızı 90'mış. O halde arkadaşım 90 çarpı 4'ten 360 kilometre diyelim mi? Biz ne demiştik? V ortamız toplam yol bölü toplam zamandı değil mi arkadaşlar? Toplam yolu bir bulalım. 240 artı 160 artı 360 bölü diyorum. Toplam zaman arkadaşlar buradan 4 saat. Buradan 2 saat. Buradan 4 saat. Ne yaptı? 10 saat mi yaptı? Zaten bize soruda da vermişti. Toplayalım arkadaşlar. 240, 400 ne oldu burası? 760 bölü 10'dan. Şunlar gitsin. 76 kilometre bölü saat. İşte bizim ortalama hızımız arkadaşlar 76 kilometre bölü saattir. Tamam mıyız? Evet arkadaşlar, YGS 2011 sorusu. Arkadaşlar bir bakalım, soru uzun gibi ama birinci maddemiz neydi gençler? Canlanın. Birinci maddemiz gözümüz korkmuyordu. Hazırsın o zaman. Başlıyoruz okumaya. Aşağıdaki doğrusal grafiklerden birincisinde kabuklu fındıktan elde edilen iç fındık. Şöyle. İkincisinde iç fındıktan elde edilen fındık yağı miktarları gösterilmiştir. Tamamdır. Zaten düz mantık arkadaşlar. Kabuklu fındığı ayıklarız, fındığı çıkartırız değil mi? Fındık çıktıktan sonra çıkan fındığı ezeriz, fındık yağımızı buluruz. Düz mantığını anladık. Evet, birincisi diyordu ki kabuklu fındıktan iç fındık. İkincisi de iç fındıktan fındık yağı. Soruya bir bakalım. Buna göre diyor 5 kilogram kabuklu fındıktan Kaç litre fındık yağı elde edilir? Şimdi arkadaşlar biz direkt kabuklu fındıktan fındık yağı elde etmiyorduk değil mi? İlk önce fındığı kabuklarından ayırıyordum. Fındığın içini buluyorduk. O halde 5 kilogram kabuklu fındık acaba ne kadar fındık yapar? Bir bunu bulalım. Bakın bize birinci tabloda 5 kilogram kabuklu fındıktan ne kadar iç fındık çıkar diyor arkadaşlar. 3 kilogram iç fındık. O halde sorumuz şu muymuş arkadaşım? 3 kilogram iç fındıktan ne kadar yağ olur? Soru buymuş. Tamam mıdır arkadaşlar? Bakalım ikinci grafikte iç fındıktan fındık yağı elde ediliyor. 6 kilogram iç fındıktan 4 kilogram, yani 4 litre diyelim hatta, fındık yağı elde ediliyormuş arkadaşlar. Bunu yazıyorum o halde. Diyorum ki 6 kilogram iç fındıktan arkadaşlar 4 kilogram fındık yağı elde ediliyor. Bize neyi soruyordu? 3 kilogram fındıktan ne kadar yağ olur diyordu. 3 kilogram iç fındıktan ne kadar yağ olur? Hemen orantımızı kuralım. Buradan 6x eşittir 12, x eşittir arkadaşlar 2. Yani arkadaşım bizim 2 kilogram fındık yağımız oluşuyormuş. Çok kolay değil mi arkadaşlar? Direkt yorum yapıyoruz. Tamam mıdır arkadaşlar? Soruda umarım takılmamışsındır. Emin olun birinci maddemiz her zaman işimize yarayacak. O halde geçiyorum bunu.